Ne? Kıyafetlerimiz aynı. Evet, kıyafetlerimiz aynı. Sana hiç yakışmamış. Ne? Hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Burası mı eviniz? <sighs> Yok, bu yaşı A V M'miş ya. Hoş geldiniz. İçeri geçin. Tamam. Gel canım sen benim. <laughs> Sen ablanın kucağına mı çıkıyorsun? <laughs> Abiye beni indirir misin? Sorun değil. Sen de babanın kucağına çıkıyorsun. Her neyse, tekrardan hoş geldiniz. Şöyle geçin içeriye. Ee, çocuklar siz yukarı çıkın. Ee, önce şey, çocuklara evi tanıtın siz Çilekçim. Tabii ki. Mio değil mi? Evet. Tamam. Siz Mio'ya evi tanıtın çocuklar. Biz de burada oturacağız. Şey, bebeği de yukarı çıkarıp uyutur musunuz? Tamam. Dur, siz buraya oturun bir. Rahat bir yere oturun. Hadi çocuklar siz evi gezdirin. Şunu şimdilik çuç anne. Bak şimdi sana evimizi gezdireceğiz. Şuraya gel. Allah'ım. Niye hatırlatmadın? Şey, ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ki. <laughs> Haha, fakir. <laughs> Her neyse, bak burada bizim girişimiz var. Böyle. Bak sana ne göstereceğim. Burada para var. Bunlar senin olmayacak. Saçmalama. Burası mutfak. Yanında da salonumuz var. Hmm, eviniz güzelmiş. Burası bizim banyomuz. Sen hangi şampuanla yıkanıyorsun? Bak biz bu şampuanla yıkanıyoruz. Bu zengin şampuanı. Zengin çocuklar sadece bu şampuanla yıkanabilir. Sen şu annemlerin kullandığı şampuanlarla mı yıkanıyorsun? Hem bak bizim burun tıpalarımız var. Burnumuza su kaçmasın diye. Bir de şuna bak. Küvetimiz var, küvet. Ne kadar güzel. Götümüzü bir parayla siliyoruz. Ne dedin? Çok ayıp. Sana ne ya? Ve onu yiyoruz.
Neyse ne. Senin evinde bunlardan var mı? Senin doğru düzgün bir evin yok ki. Neyse. Burası Kevin abimin odası. Dolabında kıyafetleri var, bir de radyosu var. Kevin abim evin en başarılısı. O yüzden bizden ayrı bir odada kalıyor. Bak. Sence bu ne? Bilmem. Bu bir robot süpürge. Kendiliğinden çalışıyor bak. Şu tuşa basınca çalışıyor ve kendiliğinden evde dolanıyor. Ve evi hem silip hem de süpürüyor. Evet, sen bunu biliyor muydun? Şey, ben bu tarz şeyler bilmem ki. Haha, fakir. Neyse yukarı çıkalım. Sana, sana yukarı da göstereceğiz. Asansör mü? Neydi bunun adı? Oha, asansörü biliyor musun sen? Bak bu bizim uçan aletimiz. Yukarı inip çıkarken bu aleti kullanıyoruz. Ne kadar güzel. Birazdan tatlılara geçeriz. Akşam yemekte etimiz var. Yani et yiyeceğiz. Hmm, çok güzel. Eviniz de çok güzelmiş. Teşekkürler. Tuvalet ne tarafta? Şurası hemen. Şey, tuvalette tuvalet kağıdı yok. <laughs> Şu para, sahte parayla siliyoruz biz. Ha, tamam. Bu nasıl tuvalet kağıdı ya? Neyse. Bak şimdi. Bu yaşı bizim terasımız. <gasps> Teras. Havuz. Aa! Evet, çok mu tuhaf yani, havuzumuz olamaz mı bizim? Biz zenginiz. Doğru. Aa! Hmm. Of. <laughs> Hey. Sakın ağlama. Neden? Ağlarsa seni gebertiriz. Bizi suçlu yer. Zaten çabuk kurursun. Az girdin. O kıyafetler çabuk kuruyor. Sende de mi aynısı? Kör müsün üzerimde? Burası bizim annemle babamızın odası. Bebeği almadık. Alırsın. Çok mu önemli o pis şey? Kardeşine neden pis dedin? Çünkü öyle. Burası benim annemin makyaj masası.
Burada böyle masaj aletleri var. Ben gece gizlice bunlardan kullanıyorum. Bak bu annemle babamın paraları. O kadar çok paraları var ki altınları görünmüyor. Anlıyorum. Bu annemin makyaj çantası. Ben bunu bir kere gizlice kullandığım için dünyanın en güzel çocuğu seçilmiştim. Hatırladın mı? Evet evet. Bunlar, burada annem ve babamın gardırobu var. Böyle içerisinde bak. Annemle benim yazın en sevdiğimiz mayo setimiz. Senin annenle böyle bir mayo setin var mı? Aa doğru, senin bir annen yok ki. Ha ha ha. Senin annen bizim annemiz. Of neyse. <laughs> Burada bu adam abimin odası. Bu da onun Zeyni. Birazdan bunu klozete atacağız. Sen de gelir misin? Giyeyim bari. Biz adamın Zeyn'ini sürekli klozete atarız ve bu da çok zevkli. Evet. Klozeti yıkıyoruz. Burası benim ocağım. Böyle kıyafet şeyim var. Bunlar sana uymaz. Çünkü bunlar zengin kıyafeti. Özellikle bu. Aa, o pijamadan bende de var. Kesin bize özenip almışsındır. Senin böyle çanta yayın var mı? Benim var çünkü. Benim yok. Nereden aldınız? Sana ne? Bak. Pizza dilimi. <laughs> Bu bir tablet. O kadar mı fakirsin sen? Bak bu. Veletin kaykayı. Aynısından bende de var. Biz terasta sürekli kaykay sürüyoruz. Teras küçük olunca da aşağıda sürüyoruz. Burası da benim odam. Çok zenginim, öyle değil mi? Burada kıyafetlerim var. Bak senin böyle bir tavşan kostüm setin var mı? Benim var çünkü. Bak sende bundan var mı? Yok. Yok değil mi? Senin altın gözlüğün var mı? Senin böyle bir tabletin var mı? Yok. <laughs> Ayakta duracaksın. Hiçbir yere oturma gibi bir şansın yok. Hmm. Neyse hadi bu tur ama. <laughs> Biliyor musun? Üstündeki kıyafeti benim teyzem üretti. Yani o kıyafet aslında benim. Hayır, ben bunu kıyafet dükkanından aldım. Ama onları benim teyzem üretti. Teyzem kıyafetçi. Sordum mu? Çş.
Sende böyle bir zil var mı? Olması mı gerek? Bana, bana eşyayınıza hava atmayın. Bak bunlar benim paralarım. Ama sana vermeyeceğim. Çünkü bunlar benim. Senin evinde böyle bir yangın şey var mı? Senin evinde em, aşağı şey var mı? Onun evi üç odalı. Yok. <laughs> Ezik. <laughs> Biliyor musun bizim babamız sürekli para kazanıyor. Sordum mu? Biliyor musun bizim Amerika'da tam beş tane evimiz var. beş. Ne yapayım? Hadi aşağı inelim, yemek yiyelim. Acıktım. Sen de acıkmışsındır herhalde. Eğer acıkmadıysan bile zorla yemek zorundasın. Bizim evimizde böyle bir kural var. Ama önce bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Bak bu bizim yangın şeyimiz. Ama önce... Aa! <laughs> Korktu velet. Bak bu bizim yangın alarmımız. Buna basacağız ve kaçacağız, tamam mı? Tamam, ben basabilir miyim? Bas tabii ki. Kaç kaç kaç. Aa! Aa! Niye? Beni neden beklemediniz? Neyse aşağı ineyim yani. Yani. Öyle işte canım yani. Aa çocuklar biz de tam sizi çağıracaktık. Neyse yemek yiyeyim, acıktım. Tamam canım. Ee, yemekler burada. Ben fazladan e, çatal kaşık getireyim. Gerek yok ona eli, yani o eli. Çok ayıp. Neyse.